Bizim yaptıklarımız hakikati salata ulaşmak için bir merdivendir. Ben hakikatini eda edemiyorum diye ümitsizliğe düşmemeli insan. Hayatı boyunca onu hudu ile, huşu ile eda etmeye kendisini zorlamalı. Evvela icabında şeklen yapmalı. Namazı Kur'an'ı açıktan açığa okuyorsa nafilelerde gece, bütün nafilelerde açıktan açığa okunur. Muhrik bir sadayla, içini delecek şekilde, böyle duygu mızrabıyla dövsün kalbin bam telini. Öyle ses çıkarsın ki bu ses onu ağlattırsın orada. Ve bunu önceleri tebaki yoluyla zorlasın kendini ağlamaya. Bir gün gelecek iptika olacak bu. Ağlama tabiatının bir buğdu haline gelir. Sahibi şeriat buyuruyor. Ağlayamıyorsanız diyor, ağlamaya zorlayın kendinizi diyor. Ve sahibi öyle yutuyor ki bu meseleyi, biri Kur`an okurken, bu Kur`an diyor pekala, nerede ağlaması bunun? Çünkü Allah'tan gelmiştir ve yine sahibi şeriat diyor, bu Kur`an hüzünle nazil olmuştur. Ağlarken o hüzün olmalı, çağlamalı hüzün sizin çehrenizin her çizgisinde. Ve bunlar bu meselenin iç buğutlarıdır, iç derinlikleridir.